Hop. Rakip çok sağlam.
Balkanlar masa tenisi birincisi İhsan Sever Osman Doğan'la maç yapıyor.
Ezbere gir lan, terim soldu çabuk. <laughs> üç, iki, bir. Ben sen de İhsan abi. Olmadı ha. Bir daha, bir daha, bir daha. At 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 bir daha.
Evet, İhsan servisi kullandı. Osman Doğan karşıladı. İhsan servisten Osman Doğan'ın mükemmel pası.
Hocam şimdi ayıp olmasın.
Yok ya, niye olacak?
Hocam yani.
Duydum ki sen yenmişsin, ben de yendim.
Finalistler karşıla, karşılaşsın. Birinciler karşılaşsın diyorlar. Evet, İhsan Bey şu anda topu bulma çabasında vurdu. Aa! İhsan Bey.
Sınırdan.
İhsan abi servis kullan. Oo!
Aman Allah'ım, gitti gözüm gitti.
İhsan abi dayanamadı. Osman Doğan'ı gözünden vurdu.
Elle sergisi abi. Atıyorum.
Oh, oy anam. <laughs> Talihsiz bir kaza yaşadım. Pamuk Prenses.
Ah İhsan abi.
Canım prenses, dört elli vurduk olmadı ya.
İhsan abi burada kamera. Kameralara bir şey söylemek ister misin?
Efendim, dünya ve Avrupa şampiyonu olarak Osman Doğan'a yenildik.
Evet.
Raketimiz suçlu. Yani bizde bir problem yoktu.
Rakette sıkıntı var ve masada sıkıntı var.
Raket masa şura bakın, raketlerde problem olduğu için biz e, yenildik.
O yüzden görmüş olduğunuz gibi evet. Evet. Ya bir de bir, bir de İhsan abi güneş karşıdan vuruyor.
O yapacak bir şey yoktu. Rakip güçlüydü.
Tam senin oynadığın yerde.
Evet, tam evet.
O yüzden oldu.
Gözümü alıyordu evet biraz.
Evet.
Topu göremediğimden dolayı biraz haksızlık vardı açıkçası.
Bu arada hocam iki bin ikide Kocaeli Üniversitesi.
İhsan abinin kanalını, Kör Vizyon'u takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın bizi.
Bekir Bey'i dinleyin lütfen.